Herkese merhabalar. Söz verdiğimiz üzere YouTube ekipmanları tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bunun gibi diğer videoların gelebilmesi için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak bir YouTuber için en önemli olan ışık, görüntü, ses. Sizce hangisi? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Düşük bütçeli olarak size önerim ilk etapta hiçbir şekilde para harcamamanızdır. Sadece içeriğinizi belirleyip ilk videonuzu çekin. Benim ilk videomdan başlayıp şu anki videolarıma bakın. Her geçen gün video kalitesi ve içeriği daha da güzel olmakta. İlk çekmiş olduğum videoyla şu anki videoyu kıyaslayın. Arasındaki farkı göreceksiniz. Bu yüzden dolayı ilk etapta hiçbir şekilde para harcamamanızı, sadece cep telefonunuzu kullanmanızı öneriyorum. Siz yine de ekipman almak istiyorum diyorsanız ilk almanız gereken ekipman kamera ve ışıktan önce sestir. Ses kalitenizin çok iyi olması lazım. İkinci olarak kamera değil, ışıktır. Işığı hallettikten sonra en kötü kamerayla bile çok güzel çekimler alabilirsiniz. İlk olarak ucuz ses ekipmanlarına bakalım. Burada gösterilen hiçbir ürün reklam ve sponsorluk anlaşmasına dahil değildir. Telefonunuzu kullanıp özellikle dışarıda çekim yapacaksanız K9 yaka mikrofonunu öneriyorum. Benim kendi kullanmış olduğum yaka mikrofonudur. Bazı YouTuber'lara baktığımız zaman Boya M1 markasını öneriyorlar. Kablolu bir ürün olduğu için kablonun karmaşasıyla uğraşmak istemediğim için kablosuz K9 yaka mikrofonu satın aldım. Yaklaşık olarak 20 metrelik bir çekim mesafesi vardır. Ses kalitesi gayet güzeldir. Kutu açılım videosunu izleyebilirsiniz.
Yani şu an aramızdaki mesafeyi görebiliyorsunuzdur. Buradan ne kadarlık bir ses kaydı yapıyor bilmiyorum. Bir bakalım. Hani bu kadarlık bir mesafeden de çekiyorsa gayet güzel bir üründür diye düşünüyorum.
Masaüstü orta düzey bir mikrofon almak isterseniz ise Drayton markasının mikrofonu önerebilirim. 2500 TL'lik fiyatıyla fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bir mikrofondur. Ses kalitesi gayet güzeldir. Arka plandan gelen sesleri minimize eder. Dahili ses kartınız olmadan da ses kayıtları yapabilirsiniz. Oyun oynarken sesi net ve canlı bir şekilde aktarıyor. Masaüstü profesyonel bir mikrofon istiyorsanız HyperX. HyperX'in Quadcast mikrofonunu size tavsiye edebilirim. Mikrofon özelliklerine baktığımızda çok uzun bir özellikler karşılıyor bizi. Bu yüzden dolayı siz kendiniz kontrol edebilirsiniz. Gerçekten fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bir mikrofondur. Orta düzey değil, profesyonel düzey bir ekipmandır. Işık seçimi olarak baktığımızda şu an kullanmış olduğum ürün burada görmüş olduğunuz softbox'tır. Şu an güncel olarak fiyatı 785 TL'dir. Bütçenize göre uygun bir softbox arıyorsanız fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bir softbox'tır. Orta düzey bir softbox arıyorsak Godox'un grid özellikle. Şurada görmüş olduğunuz kareler ışığın etrafa dağılmasını engelliyor. Arka planda RGB ışıklar kullanacaksanız bu ürün tam size göre bir üründür. Çünkü normal softbox'lar, yani şu an benim kullanmış olduğum softbox'lar etrafa ışığı yayıyor.
Bakın, televizyon arkasında bir RGB ışığım vardır. Şu an kullanmış olduğum softbox bütün ışığı kesmektedir. Bu yüzden dolayı fiyat performans ürünü dediğim ürünlerin içerisinde gelmektedir. Şu an güncel olarak fiyatı 2137 TL'dir. Bu ve diğer ekipmanlar için bütçenize göre uygun bir tripod da satın alabilirsiniz. Farklı bütçelere göre uygun ekipmanları tanıttık. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Eğer bu ve daha fazla ekipmanlar için bilgi almak isterseniz aşağıda yorumlar kısmında sorularınızı bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.